Evet. Heyecanla beklediğiniz enerji üretiminin arkadaşlar oranlarını veriyoruz. Dedik %37 kömür. Türkiye'de artık en çok elektrik enerjisinin üretimi, elektriği üreten enerji türü kömürdür değerli arkadaşlar. Baktığınız zaman siz ikinci sırada %29'luk oran ile %29'luk oran ile değerli arkadaşlar gelecek olan bizim için nedir? Hidroelektrik. Evet. Ve baktığınız zaman %30'ların üzerinde olan arkadaşlar geçen yıllarda doğalgaz %18,9'a düşüyor bakın. Doğalgaz artı LNG sıvılaştırılmış, o petrolden sıvılaştırılmış gazdan bahsediyorum pardon. Ve şöyle de söyleyebilirim, %13,4 ise işte rüzgar artı jeotermal artı güneş gibi. Artık geriye kalan oranda değerli arkadaşlar bizim diğer sıvı yakıtlara geçen durumdur. Evet, oranımız %37 kömür, %29 hidroelektrik, su gücü ve %18,9'la doğalgaz olarak bizim arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Gelelim artık Türkiye'de baktığınız zaman değerli arkadaşlar enerji kaynaklarından bahsedebileceklerimiz bunlar. Sanayi konusundan bahsedeceğim sizlere. Şu konuyu artık siliyorum. Evet. Sanayi. Oran dursun birazcık tahtada. Türkiye'de sanayi. Evet. Baktığınız zaman dünya çapında arkadaşlar 1800 yıllarda İngiltere'deki bu devrimden sonra dünya üzerinde bu sanayileşme süreci başladı. Sanayinin her yerde gelişebilmesi için ya da sanayinin bir yerde gelişebilmesi için diyelim. Her yerde neden bu kadar yoğun bir şekilde sanayi faaliyetleri yok hocam? Kimi yerde az, kimi yerde çok dersek bunun en büyük sebeplerini şimdi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Sanayinin gelişmesinde ki etmenler. Evet. Sanayiyi geliştiren etmenler nelerdir diyor arkadaşlar. Baktığımızda ilk olarak sermaye.
Daha sonrasında ham madde. Hep ben bunu her yıl sorarım. Yani sermaye mi, ham madde mi daha ön planda değerli arkadaşlar? Hangisi olmazsa olmazımız bizim? Tabii ki para. Para, para, para. Hep ne diyorduk? Yani kapital sistem arkadaşlar. Paranız varsa ham maddeyi alabilirsiniz. Ham maddeniz var ama bunu işleyecek paranız yoksa siz bunları direkt yurt dışına satarsınız. O yüzden klasik lafımız neydi? Para varsa Range Rover, para yoksa game over diyorduk biz. Baktığınızda değerli arkadaşlar, ham maddeden sonra bizim enerjiye ihtiyacımız var. Enerji sanayide olmazsa olmaz. Fabrika neyle çalışacak sonuçta? Daha sonrasında bir iş gücü olmalı. Nitelikli iş gücü olursa çok daha iyi olur değerli arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki siz ulaşım, zaten ulaşım iyi olmadığı sürece istediğiniz kadar her zaman kaliteli bir ürünü üretin. Yani bunu satamadıktan sonra bir anlamı yok. Zaten ulaşım olmadan sanayide otomatikman ticaret de gelişmez değerli arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki teknoloji, yani Japonya'yı şu anda dünya üzerinde en önemli ekonomik ülkelerden biri olarak kılan faktörlerden birisidir teknoloji dediğiniz zaten. Ve pazarlama. Evet. İşte baktığınızda bu 7 tane unsur sanayinin gelişmesindeki en önemli etmenlerden bir tanesi arkadaşlar. En önemli etmenlerden. Şimdi biz bunların şu olayına gelelim. Türkiye'de sanayideki en büyük problem hangisinde arkadaşlar? Hangilerinde? Evet. Altını çiziyoruz. Para ve teknoloji. Türkiye'nin sanayideki en büyük sorunları teknoloji ve sermayedir arkadaşlar. Sermaye. Yani para otomatikman biraz önce de söylediğim gibi paranız varsa sizin ham maddeyi de almanız mümkün. Teknolojiyi de almanız da mümkün. Mesela şu anda bunun en basit örneğinde Arap Yarımadası'nın örneği verilebilir. İşte Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan'da ne var? Para var. Ve teknolojiyi dışarıdan ne yapıyorlar? Satın alıyorlar. Dünyanın en büyük binalarını, en modern binalarını yeri geliyor bunları yapıyorlar. Bundaki en büyük sebep de arkadaşlar bu sermaye gücü olarak karşımıza çıkar. Evet. Şimdi şunu söylemek gerekiyor. Şu kısmı sileyim artık. Oranı silmek gerekirse.
Türkiye'de sanayi gelişme gösterirken değerli arkadaşlar bakıyorsunuz ki siz bazı durumlardan dolayı mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 7 bölgesinde de sanayisi gelişmiş bazı şehirleri yazmamız gerekiyor. Onları söyleyelim. Sanayinin geliştiği kentler. Bölge bölge yazarım mesela bunları. Marmara'dan bahsedecek olursam tabii ki de bir İstanbul, tabii ki de bir İzmit, tabii ki de bir Bursa. Doğru değil mi? Baktığınız zaman arkadaşlar yani İstanbul'un ve etrafında birçok zaten ilçe var değerli arkadaşlar. Bunlar da sanayisi gelişmiş olan işte bir Gebze'den tutun bir Çorlu'ya kadar bunları görebilirsiniz. Evet, Ege'de baktığınızda sanayisi en çok gelişmiş olan şehir tabii ki İzmir. Arkasından bir Denizli gelir, Manisa gelir değerli arkadaşlar. Hani Aydın bunlardan daha sonra ama sanayisi en gelişmiş olan arkadaşlar Ege'de bu üç şehirdir. Geliyorum Akdeniz'e. Akdeniz'de sanayileşme anlamında Adana, sanayileşme anlamında arkadaşlar Mersin ve sanayileşme anlamında gene karşımıza bizim İskenderun dediğim önemli bir liman şehri karşımıza bizim çıkıyor. Ve baktığınız zaman bu Akdeniz bölgesinde özellikle arkadaşlar bu İskenderun'un limanı çok önemli. Ulaşımda da zaten yeteri kadar bundan bahsedeceğiz. Gelelim Akdeniz'den sonra bölgesel anlamda Güneydoğu Anadolu'nun sanayisi en gelişmiş şehirlerine baktığımızda Gaziantep arkadaşlar, Şanlıurfa ve mesela petrolün ilk çıkarıldığı yer olan Batman gelir. Geliyorum Doğu Anadolu bölgesinde sanayinin en çok geliştiği yerlerden mesela et ve süt ürünleri anlamında sanayinin en çok geliştiği yer Erzurum. Arkasından bir Van geliyor. Daha sonrasında tarımla beraber madencilikte çok değerli olan iki şehir var bakın. Malatya ve Elazığ sanayisi gelişmiş olan şehirler olarak karşımıza çıkıyor. Doğu Anadolu'dan sonra Karadeniz'e gelelim değerli arkadaşlar. Karadeniz'de sanayisi en çok gelişmiş olan şehir bakın Samsun şehridir. Samsun çok değerlidir, çok önemlidir. Zonguldak Ve Karabük'te de bu demir çelik sanayisinin varlığından ne yaparız? Bahsederiz arkadaşlar. Neresi kaldı dersek Marmara, Ege, Akdeniz ve İç Anadolu bölgemiz kalmış. İç Anadolu bölgesi. Sanayinin gelişebilmesi için yollar, ulaşım da çok önemli demiştik. Bakın Türkiye'nin başkenti Ankara. Baktığınız zaman arkadaşlar sanayi anlamında önemli bir yer. Tekstil ve gıda sanayinde çok değerli bir yer. Eskişehir aynı zamanda vagon, lokomotif yapılan bir yer arkadaşlar kendileri. Daha sonrasında bakıyorsunuz ki Kayseri. Mobilya sektöründe ve gıda sektöründe çok değerli bir yer arkadaşlar. Kayseri ve gene bakıyorsunuz ki Konya arkadaşlar gerçekten Türkiye'de tarım makineleri anlamında, işte bakıyorsunuz gıda sektörü anlamında çok çok değerli bir yeri olan bir büyük şehir. Mevlana'nın şehri arkadaşlar. Çok değerli ve önemlidir. Türkiye'de bölgesel anlamda sanayinin en çok geliştiği şehirler bunlar değerli arkadaşlar. Şimdi de şöyle bir durumdan bahsedeceğiz. Şuradaki sanayi başlığı kalsın. Bahsedeceğimiz olay şu. Genellikle ÖSYM'nin soru tarzlarında bizim karşımıza şunlar çıkıyor. Fabrikalar kuruluyor. Artık şöyle bir şey yok. Şu fabrika şurada mı, bu fabrika burada mı dediğimiz bir durum söz konusu değil. Bu fabrika neden burada, bu fabrika neden burada değil tarzında sorular geliyor. Yani neden oraya o kurulmuş? Neden o oraya kurulmak istenmiş ama bazı şartlar buna engel olmuş tarzında arkadaşlar. Biz de o yüzden şöyle anlatacağız bunu. Ham maddeye yakınlık esas alınanlar, ulaşımdan dolayı ve enerji kaynağından dolayı baktığımız zaman arkadaşlar kurulan sanayi tesislerinden bahsedeceğiz. İlk olarak bunu bakın özellikle büyük yazmak istiyorum. İlk olarak enerji kaynağına yakınlıktan dolayı kurulan tesisler. Evet. Enerji kaynağına yakınlıktan dolayı kurulan tesisler dendiğinde en çok bizim karşımıza çıkanı yazıyorum arkadaşlar. Bakın. Karabük, doğru değil mi? Ereğli Demir Çelik Fabrikaları. Evet. Karabük, Ereğli Demir Çelik Fabrikaları. Şimdi bu enerji kaynağından dolayı kurulmuştur. Demir çıkmaz Karabük, Ereğli, Zonguldak çevresinde. Burada çıkan şey, altına yazıyorum değerli arkadaşlar. Enerji kaynağına bakın. Taş kömürü.
Hatırlarsanız bu enerji kaynağında size söylemiştim. Kömür arkadaşlar demirin eritilmesinde çok önemli bir yere sahipti. Kömür burada olduğu için Karabük'te, Ereğli'de ve Zonguldak çevresinde olduğu için demir çelik fabrikalarını buraya kuruyorlar. Demiri buraya getiriyorlar. Bakın demir ham madde, ham madde geliyor. Neyin ayağına geliyor? Enerji kaynağının ayağına geliyor arkadaşlar. Bakın bu en çok sorulan, sanayide en çok sorulan madde olarak karşımıza çıkar. Gelelim Soma, Tavşanlı, Seyit Ömer, Afşin, Elbistan ve Yatağan termik santralleri. Şimdi bunların bulunduğu yerde hepiniz yazarken aklınıza da zaten geldi. Linyit vardı orada değil mi arkadaşlar? Bakın. Linyit. Linyitin çıkarıldığı yerler olduğu için çıktığı yerde değerli arkadaşlar ne yapıyorlar? Bunları yakıp enerjiye çeviriyorlar. İşte enerji kaynağına yakınlık, yani linyite yakınlıktan dolayı kurulan santraller bunlar. Geliyorum üçüncüsüne mesela. Üçüncüsünü de şöyle söyleyelim. Balıkesir, Çanakkale, İzmir. Hatta altına yazayım, o zaman ne demek istediğimi daha çok anlarsınız. Alaçatı çevresi dediğimde. Evet. Osmaniye, Hatay, Hatay, Kütahya ve Aydın çevresindeki rüzgar gülleri, enerji kaynağına yakınlık. Sonuçta bakıyorsunuz ki siz buralar Türkiye'nin en kaliteli rüzgar enerjisine sahip olan yerleri ve buralarda rüzgar güllerinin kurulması da rastlantı değil, tamamen enerji kaynağına yakınlıktan dolayı arkadaşlar kurulmuştur. Şu kısmı silecek olursak, Türkiye'deki sanayinin en gelişmiş olduğu şehirleri bölge bölge yazdıktan sonra ilk olarak ne demiştim? Enerji kaynağına yakınlıktan dolayı arkadaşlar kurulan tesisler. Şimdi de şundan dolayı bakın. Ulaşımdan dolayı kurulan sanayi tesisleri.
Yani enerji de yok, ham madde de yok. Sırf belki de yolu için kurulan sanayi tesisleri arkadaşlar. Özellikle bakın Samsun, Karadeniz'in en önemli şehrinde Samsun'daki bakır tesisleri. Şimdi Samsun'da bakır çıkmıyor arkadaşlar. Bakır için gerekli olan enerji de yok ama ulaşımdan dolayı ne yapılmış? Buraya kurulmuş. Ben sizlere zaten enerjide anlatırken söylemiştim. İzmir, Ali Ağa, değil mi? Arkasından İzmit, İpraş. Arkasından Mersin, Ataş. Bunlar rafineriydi değil mi arkadaşlar? Petrokimya sanayi bakın. Petrokimya sanayi. Bunlar da değerli arkadaşlar bakıyorsunuz ki siz ulaşımdan dolayı bu alanlara kuruluyor. Başka mesela demir çelik fabrikası var. İsdemir arkadaşlar. İskenderun Demir Çelik Fabrikası. Şimdi İskenderun'da demir çıkmıyor. Enerji kaynağı olarak arkadaşlar bir kömür yok. Ve bakıyorsunuz ki siz bu tamamen tamamen ulaşımdan dolayı kurulan bir yer. Hatay'da yer alıyor kendileri dediğim gibi. Şunu söyleyebilirim. Nereden geliyor o zaman bu kömür? Yani baktığınız zaman siz Adana tarafında bir linyit çıkarılıyor. Hani ama ve lakin dışarıdan şöyle söyleyeyim. İthal kömür kullanılıyor arkadaşlar burada. Özellikle Güney Afrika Cumhuriyeti'nden gelen ithal kömürlerimiz mevcut bizim bu anlamda. Evet. Şimdi bunlar tamamen ulaşımdan dolayı kurulmuş. Şimdi baktığınız zaman siz bir de asıl bahsedeceğimiz şeyler zaten bunlardır. Ham maddeden dolayı kurulan sanayi tesisleri. Ama daha çok ham maddeden dolayı kurulacak arkadaşlar. Ve bu ham maddelerden bahsedecek olursak da ilk olarak un ve unlu mamullerden bahsedeceğiz. Un ve unlu mamuller. Unun ham maddesi tabii ki buğday. Buğdayın da arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde en yaygın olarak yetiştirildiği, hatta zirvede olduğu yer arkadaşlar neresidir? İç Anadolu bölgesi. O zaman biz un ve unlu mamuller için şu şehirleri söylesek. Konya, Torku en basitinden, doğru değil mi? Ankara, Nuh'un Ankara makarnası vardı zamanında. Eskişehir, eti, eti, eti mesela. Aksaray ve mesela artık son dönemlerde Karaman. Hani dikkat edin, özellikle Konya ve etrafındaki Niğde, Aksaray, Karaman gibi yerler bizim o zincir marketleri içerisinde yerli mallarını kullanan artık un ve unlu mamuller için önemli olan şehirler. Tabii ki yazabilirsiniz bunları. İlla ki un değil, bisküvi de olabilir, irmik fabrikaları da olabilir. Yani unun türevi olan neyse ona göre arkadaşlar un ve unlu mamuller bizim ülkemizde daha çok neredeymiş? Hatta şöyle de yanına yazmadan geçmeyelim. En çok İç Anadolu bölgesinde bulunuyormuş. Gelelim şu kısmı sildikten sonra başka ham maddeden dolayı bakıyorsunuz ki arkadaşlar kurulan sanayi tesisleri et ve süt ürünleri. İşte bakın et ve süt ürünleri. Sonuçta hayvancılığın geliştiği yerler olacak değerli arkadaşlar bunlar. Tabii ki de Erzurum, Kars, Van, Şanlıurfa ve mesela en meşhur yerlerden birisi de Edirne. Buralarda daha çok Edirne ve çevresinde mandıracılık daha yoğun değerli arkadaşlar. Bu mandıracılıktan kastettiğimiz de bizim et ve süt üretiminin yapıldığı büyük çiftlikler değerli arkadaşlar. Türkiye'de et ve süt ürünleri çoğu yerde yapılır ama bunlar en önemli yerleri. Erzurum, Kars'ta özellikle büyükbaştan dolayı peynirlerinden tutun arkadaşlar. Van'da, Şanlıurfa'da özellikle bunlar daha çok küçükbaş hayvancılıktan dolayı, koyundan dolayı. Edirne'de de bakın özellikle büyük şehirlerde olduğu için, yakın bir yer olduğu için arkadaşlar buradaki çiftliklerde birçok burada çiftlikler mevcuttur. Ham maddeden dolayı ikinci olarak da et ve süt ürünlerinden bahsedebiliriz. Geldim konserve ve içecek. Dikkat ediyorsanız ham maddeden dolayı sanayi tesislerinin kurulduğu yerler özellikle besin sanayisi. Besin sanayisi. Baktığınızda bunun da en büyük sebebi bu besin sanayisindeki malzemelerin çoğu çabucak bozuluyor. O yüzden değerli arkadaşlar konserve ve içecek dendiğinde bakıyorsunuz ki siz Balıkesir'den bahsedebilirsiniz. Arkasından Bursa'dan bahsedebilirsiniz. Başka Balıkesir, Bursa nerelerde olabilir? İzmir'den bahsedebilirsiniz. Aydın'dan bahsedebilirsiniz. Afyon'dan bahsedebilirsiniz. Bakın. Antalya'dan bahsedebilirsiniz. Ha, burada şunu söylemek lazım arkadaşlar. Hani Balıkesir, Bursa, İzmir, Aydın taraflarında, Manisa taraflarında burada daha çok mesela konserve sanayisi çok önemlidir. Domates olsun arkadaşlar, böyle baktığınız zaman biberler olsun. Aklınıza envai çeşit ne geliyorsa. Şu ikisi özellikle Afyon ve Antalya'da arkadaşlar hani konserveden ziyade daha çok şuraya yazdığım bakın içecek mevcut. Çünkü bir, Antalya'da konservecilik gelişmemiştir. Neden diye soruyorum, kendim cevaplıyorum arkadaşlar. Hacivat Karagöz gibi olduk böyle. Neden Antalya'da konserve sanayisi çok gelişmemiştir? Cevap, konserveye zaten doğru düzgün ihtiyaç yoktur. Yazınki sebzeler kışın, kışınki sebzeler de yazın zaten yetiştirilebiliyor seralarda. Konserve yapmaya çok da fazla gerek yok seralardan dolayı. Afyon'da ne içeceği var hocam? Afyon dediğiniz yer arkadaşlar vişne üretiyor. Yani burada birazcık reklam gibi olur ama bir tane marka, Tropicana dediğiniz o sizin markanın üretildiği yerlerden bir tanesi arkadaşlar bunlar. Baktığınız zaman konserve ve içecek de özellikle gıda üzerine arkadaşlar kurulmuş bir ham madde sanayisi. Geldik Türkiye'de bir başka pamuklu dokuma sanayi. Evet. Pamuklu dokuma sanayi. Türkiye'de gerçekten çok çok değerli olan bir sanayi türü arkadaşlar. Bu pamuklu dokuma dediğimiz. Çünkü yani dünyaya ihraç ettiğimiz tekstil ürünlerinin içerisinde %70 oranında bulunan arkadaşlar bir malzeme. Baktığınızda pamuklu dokuma dendiğinde Türkiye'de en başta bir Adana gelecek. Adana gelecek. Daha sonrasında bir Denizli gelecek. Havluları falan vardır arkadaşlar böyle. Arkasından bir Aydın gelecek. Daha sonrasında bir Şanlıurfa. Bakın zaten tarımdan da hatırlarsınız değerli arkadaşlar bunu. Türkiye'de baktığınız zaman siz en fazla pamuk üretimi Şanlıurfa'daydı. Bunun da en büyük sebebi arkadaşlar GAP'tan kaynaklanıyordu. Bu şehirlerde Adana'da, Denizli'de, Aydın'da, Urfa'da pamuk üretildiği için pamuklu dokuma sanayisi mevcut. Bu da şu anlama geliyor ki ham maddeden dolayı kurulmuştur. Buraya bir antiparantez açmamız gerekiyor arkadaşlar.
Pamuk çok çabuk bozulan bir tarım ürünü değildir. Yani depolanabilen bir tarım ürünüdür. Ancak genellikle neden böyle hocam o zaman pamuk üretim yerlerine fabrika kurulmuş? Maliyeti düşürmek için arkadaşlar. Yani çıkardığınız yerde bunu yaparsanız ulaşım maliyeti çok olmaz. Ama çıkardığınız yerden, yani ürettiğiniz yerden bunu çok uzak diyarlara gönderirseniz burada ulaşım maliyeti olur. Bu da ister istemez hiçbir sanayicinin istediği şeylerden bir tanesi de değildir değerli arkadaşlar. Gelelim. Ulaşımdan dolayı kurulanları söylemiştik. Hala ham maddeden kaynaklı, ham maddeden dolayı kurulan sanayi tesislerini sizlere sunacağız. Evet. Ondan sonrasında da bir enden bahsedeceğim değerli arkadaşlar. Geliyorum bir başka. O zaman ipekli dokumadan bahsetmemiz gerekiyor. İpekli dokuma sanayi. Evet. İpek böcekçiliğinin Türkiye'de en yoğun olarak yapıldığı yer neresiydi değerli arkadaşlar? Hepimiz az çok bunu biliyoruz artık. İpek böcekçiliği yetiştiriciliği diyorum, bakın bunu unutmayın, Diyarbakır çevresindeydi. Arkasından Antalya geliyordu arkadaşlar. Türkiye'de ise bakın Bursa ve Adana geliyor. Ham maddeden dolayı mı hocam? Evet, bakın biz ne dedik? Bursa'da olmuyor demiyoruz. Bursa'da oluyor ama Türkiye'de en fazla bu ipeği yetiştiren şehir arkadaşlar, ipek böcekçiliği yapan şehir Diyarbakır. Ama ve lakin ipekli dokumanın da geliştiği yerler Bursa ve Adana. İkisinde de ipek böcekçiliği yapılıyor. O yüzden ham maddeden kaynaklanan bir sanayi tesisinin kuruluşundan bahsediyoruz. Gelelim tütün sanayi. Yani daha çok sigara fabrikasının olduğu yerler değerli arkadaşlar. Ham maddeden dolayı kurulmuş olanlar bakın İzmir yetiştiriliyor sonuçta ilçelerinde. Baktığınızda Manisa sigara fabrikasının var olduğu bir yer. Tokat. Bakın. Daha sonrasında Bitlis. Evet. Yani son zamanlarda sigarada artık bu özelleştirmelerden dolayı arkadaşlar bir takım şeyler. İstanbul mesela sigara fabrikasının olduğu bir yer ama başlığımız neydi? Ham maddeden dolayıydı. Bir tane daha şehir var burada.
Sigara markası zaten bu şehrin adı kendisi. Doğru değil mi arkadaşlar? Burada da üretim mevcut. Burada şuna değinmek istiyorum şu kalan 1-2-3 dakikalık süreçte. Önemli. Samsun tütün yetiştirilebilen bir yer. İşte bakın buradan iklime gitmek gerekiyor. Öyle bir yer ki demek ki Samsun tütün yetiştirilebiliyor. Tütün yetiştirilebilmesi için de afaki derecede yağış olursa tütün burada olmaz değerli arkadaşlar. Hele hele o yaz aylarında deli gibi yağmur yağarsa olmaz. Samsun Karadeniz'den farklı bir şehir. Karadeniz'in ikliminden gerçekten çok farklıdır. Yüzey şekilleri çok farklıdır. Baktığınız zaman yani bizim Antalya, Muğla bile Samsun'dan daha fazla yağış alır arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Samsun'da tütün bile yetişebiliyorsa bunun en büyük sebebi neymiş? İklimsel olgularmış arkadaşlar. Geliyorum ham maddeden dolayı kurulan bir başka sanayi, petrokimya sanayi. Evet. Türkiye'de 1955 yılında açılan ilk rafineri olan zaten arkadaşlar hangi şehrimizdeydi? Batman'daydı. Raman Dağı'ndan çıkmış olan Batman'da yer alıyor değerli arkadaşlar. Ama İzmir'deki Aliağa'dan biraz önce bahsettim. Mersin'deki Ataş'tan, arkasından İzmit'teki İpraş'la bahsetmiştim. Onlar tamamen ulaşımdan dolayı kurulmuştu değerli arkadaşlar. Batman'daki ise kesinlikle ve kesinlikle ham maddeden dolayı kuruluyor. Gelelim Uşak'ın da içinde yer aldı arkadaşlar. Halı, kilim. Bakın şurayı şöyle yapayım. Halı, kilim ve battaniye sanayi. Evet. Bu neyin ham maddesinden kaynaklanıyor ki? Halı, kilim, battaniye dediğiniz yün. Özellikle küçükbaş hayvancılığın yaygın olduğu yerlerde bunları görmemiz bizim arkadaşlar mümkün. Ve birazdan da ondan bahsedeceğim değerli arkadaşlar. Az sonra görüşmek üzere diyoruz.